Yalçın abi.
Bugün Kozan'dan çıktım. Şara geldim. Tufan Bey'le. Şöyle Kısıklı'ya doğru gidim dedim. Sıcaktan kaçalım dedim. Gavur gibi yanıyor sıcaklık. Neyse. Yolda bir tanıdık sima gördüm. Ey Allah bu Nazlı dedim. Gelirken kafaya koydum bir de geldim bizim Nazlı. Ha.
He, bu burada yaşıyor işte, çadırda yaşıyor. Vallahi yaşıyor burada.
Nazlı?
Yalçın abim.
Na ben Nazlı'nın kızlığını bilirim. Nazlı'nın şimdi torununun torunları oldu herhalde.
He oldu oldu Yalçın abim.
Torun.
Oldu bilen.
Oldu. Nazlı torunun torununu gördün sen.
Torunumun torununu gördüm. Torunumu gördüm.
Oho oho oh oh.
Torunlarımı.
Maşallah. Allah daha versin. Nazlı e, sen şimdi kaç tane torunun var?
Var bir sürü torunum var benim.
Sayısını bilmiyorsun değil mi?
Sayısını bilmiyorum.
Kaç doğumlu olduğunu da bilmiyorsun. Kaç yaşında olduğunu da bilmiyorsun.
Bilmiyorum. 56.
56 yaşında mısın?
56 ya yaşım.
Yaşını biliyor vallahi 56.
Yaşım 56.
56. Nazlı ben 51'deyim sen benden 5 yaş büyükmüşsün kele.
Doğru.
He. Nazlıcığım şimdi e, Nazlı kalifiyedir öyle öyle e, bir şey sıradan böyle ben dileni verim de para isteği verim de öyle değil. Hiç kimseyi sıkmaz. Olandan alır olmayandan bir şey demez.
Kimseye sıkmam ben. He, olanlardan alın, vermeyenlerden Allah razı olsun diye gidiyorum.
Nazlıcığım sen benden şalgam alırken bana para da verin ama.
Veririm, tabii vereceğim.
Değil mi?
He, veririm.
He.
Çalgam alırken.
Senin herif kötü davranmıyor değil mi artık?
Yok kötü davranmıyor.
A- Adam demokrasi öğrendi sonunda öğrendi değil mi?
Davranmıyor he.
He, artık güzel davranıyor böyle.
He, güzel davranıyor.
Bir ara Nazlı dertliydi, Nazlı üzme dedik.
He.
Bir sürü kişi tepki koydu.
Oldu o bile.
Şimdi yüzü gülüyor artık. O da torun sahibi oldu.
Yalçın abim he. He.
Nazlıcığım şimdi sen hangi ayda geliyorsun buraya?
Geliyor işte. Hangi aydan geliyorsun bilmiyorum onu da.
Temmuz'un içerisinde mi geliyorsun? Temmuz, Ağustos.
He.
Kaç aydır buradasın yani?
He. Vallahi bilmiyorum onu da Yalçın abi.
3 ay mı abla?
He.
3 aydır burada.
Üç aydan beri burada.
Öyle mi? Peki burada elektriğiniz yok sizin.
He.
Yandan dere geçiyor. Onda çamaşır suyu alabilin ama nereden alıyorsun şey e, suyu?
He. He. Hastaneden, hastanenin içinden alıyor bile.
Hastane yani onun canı ismi ne?
Demir hasta şey oluktan.
Pınarlar Köyü.
Demir oluktan alıyorum.
He, oradan getiriyorsunuz.
Alıyorum oradan getiriyor ki işte yıkıyor çamaşırlarımızı neyimizi.
Arabalarla getiriyorsunuz.
He.
He. Elektrik yok ama
Yok elektrik yok.
neyle idare ediyorsun?
Öyle idare ediyor işte ışıktan.
Şey arabanın şeyle
Ay doğdu mu ışık oluyor zaten.
a- ay ışığı oluyor.
He.
Pe- Yılan akrep falan yok mu burada?
Yok yılan ahrap yok.
Pe- Çadır sıcak oluyor mu?
Oluyor hem de. Bazı sıcak oluyor bazı buz gibi oluyor.
Nazlı bizim bizim apartmanlar yakıyor kurban oldum. Çadır nasıl sıcak olsun?
Sıcak oluyor oluyor. Burada yanıyor.
Sıcak olmuyorsa gel de çadırda yaşadı.
Sağ ol Allah razı olsun.
E bizim Türkler çadırda yaşarmış eskiden zaten.
He he.
Biz yerleşik hayata geç geçtik yani.
Doğru.
He, he.
Doğru Yalçın abi.
Peki Nazlıcığım nasıl gidiyor hayat? Seni neşeli gördüm, iyi gördüm. Yoksa hap mı içiyorsun kız?
Hayatımızda iyi işte.
Hap mı içiyorsun yani kız?
Neşeliyik he.
Yat, yatıştırıcı haplar içiyorsun yani değil mi?
Hap da içiyorum he.
Neşelendirici haplar içiyorsun değil mi?
Sinir hapı he. İçiyorum hap da içiyorum.
Ha yok bilirim Nazlı'yı ya. He.
Hap da içiyorum işte.
Bir geldik bizim emmişakları tamam mı edeler baktım hemen davulla zurnayla karşıladılar bizi sağ olsunlar. Onlar hep beraber gittiler. Neye gittiler?
He.
Bir, bir düğün varmış herhalde.
Gitti he kazanın içine gittiler.
He E, Tufanbeyli'nin içine gittiler.
Kazan içine. He.
Bir şey çalacaklar herhalde.
Paket var, pancar var.
He.
He.
Ne o işi zaten kalmadı.
Yiyecek falan almaya gittiler he mi?
Hmm. Nasıl gidiyor hayat
Yalçın abi.
Bazen oluyor giriyorlar
Nazlı ya?
Hayatımızda iyi işte.
canım.
İyi mi? Çok şükür değil mi?
Buna da şükür. Çok şükür.
Ha bir çoğu da her sene geliyor ki
He.
Çok şükür.
Gide- Yol, yolda Doğan'ı gördüm sizin.
Bunlar onlar telefon ediyor gelip söylüyorlar.
Sizinkilerin ulusu.
Duan he.
Doğan'ı gördüm. Doğan ne yapıyordu?
Duan da iyi.
Ge- Ben de gezmeye geldim dedi.
Niyesin ki?
Gerçi ko- konuşamadım.
İyi Duan iyi.
Nereye gitmiş?
Duan da iyi.
He. Onlar nereye gidiyor yaylaya?
Oraya işte biz konardık. Bu sene konmadılar.
Tabii Kayseri tarafına.
Ha Kayseri tarafına gidiyor değil mi?
He oraya gidiyorlar
Bir
Sizin köyden ne
he.
kısım Kayseri
diyorlar
He.
tarafındalar.
yine ben bilmiyorum da.
He. Burada e, tabii
Yalçın abi.
Oğluyla geldi oraya teberekmiş herhalde pancar falan ekmiş.
şeyi gördüm. E, abla, abla, abla.
Onu yırttılar karşı taraf.
Abla, bacı burada e, benim köylümü gördüm.
Vallahi
E, Aşır abinin yeğeni. Rahmetli Aşır abinin yeğeni.
İyice konuşma da bilmiyor.
Yani Mahmut abinin
İyisin.
Konuşamıyor.
yeğeni. Mustafa abinin kızını gördüm.
Sağ ol Allah razı olsun.
He.
He. Onu gördüm. Onlar bizim köylü. İmirze'nin torunu rahmetli. Değil mi abla?
He.
Onun torunu. Abla sen de torun oldun mu yoksa?
Benim mi?
He.
Benim maşallah 15 tane torunum var.
Allah'ını seversen. Senin eşin adı ne?
Vallahi elini öper 15. Ali.
Ali.
Bir sürü
Hı.
Demek ki merhabalaştım Ali değil mi?
torun var.
He.
Benim konuştuğum arkadaş.
He.
O da eskilerden Ali.
Saysan saymaya gelmez bir sürü.
He.
Şey, e, Aşır abinin kardeşinin kızı oluyorsun sen. Abisinin kızı oluyorsun.
He.
İmirze'nin torunu oluyorsun.
Torunuyum he.
Mantaşlısın deden Mantaş'ta yatıyor.
Dedem Mantaşlı.
Değil mi?
He.
Mantaş. Zaten benim Zeynel Karaoğlu amcama a- derlerdi ki tamam mı?
Mezarı bir orada.
Nerelisin derlerdi o şey e, Aşır abinin olduğu yerde biz Mantaş'tan herkes bilir derdi. Emmoğlu diye konuşurlar bizimkilere.
He. He.
He. Nasıl gidiyor abla hayat?
Hayat iyi işte nasıl olsun ki ne? Ha, gördüğün gibi yaramaz ne olacak ki?
Yaramaz durum yok. Hiç. Çocuklar
Bizlerimizin bir zararı olmazsa kimseye, herkesin de biz olmuyor.
değil mi?
Bizler de zararsızlık zaten. Kimseye bir zararımız olmaz ki.
Evet. Bir şey var. E, Yani ben burada kızların e, okula gitmesini istiyorum. Sizinkilerden liseyi bitirenlerin olduğunu duydum.
Var.
O da çok hoşuma gitti.
Var. Benim yeğenlerim var.
Hatta üniversiteye gidenler var.
Yeğenlerim var. İstanbul'da okuyanlar yine var.
Öyle mi? Neydi okuyorlar abla?
Lisede, fakültede.
Fakültede mi? Hangi bölüm, bir bölümde?
Hı. Vallahi bölümlerini bilmiyorum. Yeğenim kızları hep İstanbul'da okuyorlar.
Kaç çocuk var senin?
Benim altı tane var elini öper.
Altı tane. Senin ismin neydi abla?
Mihriban.
Mihriban. Mihriban abla e, şeyin e, kaç kızın var?
Üç kızım, üç oğlum var.
Üç kız, üç oğlum var.
Üç oğlan.
Dur. Mihriban ablanın yanında durun şöyle.
He gelini face atacak.
Bu benim hısımım, akrabam.
Konuştu.
Davulu da alayım yanıma. Şöyle.
O Yalçın abi.
E, üç, üç, üç kız, üç oğlan var.
Evet.
Peki e, şey, kızdan oradan okuyan var mı?
Kızlardan hepsini okuttum.
Bir sürü çocuk var oğlum.
Hem oğlanları hem kızları okuttum.
Yedi tane.
Ama ortaokuldan sonra okumadılar.
Şu da benim.
Okumadılar mı? Bundan sonra biraz daha üzerinde durmak ister misin?
Bu da benim. Elini
Torunların okumasını ister misin?
Ya isterim niye istemeyeceğim?
Öyle mi? Peki bastırıyor musun bununla ilgili yani eşine, çocuklarına bir baskı uygulamak gerekiyor. Yani artık onlara bu bilinci vermek gerekiyor yani. İlle de okuyun ben gördüğüm zaman sizinkiler, sizinkiler, bizimkiler derken ayırt etmiyorum. Ya mutlaka okula gitmesi lazım diyorum tamam mı?
Ya tabii ki ne.
Tamam genç genç kızımız bak baksana göstersene bak küçük bebeği var kucağında böyle.
He. Gelin o.
Oy. Ge- Ha gelinin değil mi?
He, kucağında da torunum.
He. Ee, yandaki de torunun.
He.
Ya şimdi şöyle düşünüyorum abla.
Bunların okuması lazım aslında özellikle kız çocuklarının.
Ya tabii ki. Ama işte ne bileyim acık büyüdüler mi 16-17 yaşında değildiler mi? Versek de vermesek de kaçıyorlar.
E Çünkü öyle alışılagelmiş ama bilinçleri yükseldikçe bu çocuklar erkekler okuyacak, onlar okuyacak, da, da- meslek sahibi olacaklar, daha farklı olacaklar değil mi?
Ha öyle işte. Ne? Ha maşallah şu torunum misal.
He.
Kızımın çocuğu. Şu öbürü oğlumun çocuğu.
He.
Ortadaki.
He. Peki Mihriban e, şey e, melezleşme var mı melezleşme?
Torunlar çok. O ne demek anlamadım.
Melezleşme dediğim sizinkilerden böyle boz, yani e, hani edeler e, evleniverdi.
Evde olmayanlar da.
Türk demiyoruz siz zaten Türksünüz de. Yani kız alıp kız verme, kozanlarla öyle bir şey oluşuyor mu?
Olmaz olur mu? Niye olmasın?
Ha, Şu da kaçtı.
Ya e,
Ya şimdi kimse kimseyle dövüşmez.
O da kaçtı.
Misal aha bu gelinim nişan nişan taktım buna.
Bu ha.
Burada burada nişan taktık.
Ya benim kız işte kaçtı gitti.
Tatlısını yedik aha burada. Buradan Kozan'a vardık kaçtı. Düğününü yapacaktım kaçtı.
yok biri bana onu söylemedim. Daha net konuşayım. Yani sizin edeler. Edeler. Diyelim ki yerleşik işte diyelim ki e, Mantaşlı'yla, Gedikli'yle, Zıllar köyünde ya da İdemli'yle herhangi bir köylüyle evlenme durumları oluyor mu böyle?
Bizimkilerden alıyorlar. Birbirine satıyorlar.
Oluyor.
O
Dışarı kız var
Hı.
şeyler oluyor mu?
kız al.
Geç, geçişler oluyor mu yani?
Oluyor oluyor. Bak yeğenimin birisi yeğenimin birisi e, Türk'ten evli.
Ele karışmalar. Nasıllar? Mutlular mı?
Mutlular.
Çocukları var.
He. Var bir tane de kocaman oğlu var.
Benim mesela Sedat abinin oğlu var. Sefer abinin torunu e, şey yeğeni. E, Yusuf var.
He.
Yusuf'un çocukları liseyi bitirdi. Üniversiteye gidiyor. Bir tanesi bilmem nerede çalışıyor.
Hmm.
Kayseri'de falan.
Kayseri'de çalışıyor he.
He, harika. Ben Yusuf arkadaşım olur çocuktan belli.
Hmm.
Yaşar abi o.
Gidiyorlar kalıyorlar.
Ee,
İyi ki
ondan mutlu oluyorum yani. Ee, öyle bir şey. Hayat nasıl gidiyor?
Hayatta güzel işte ha, gördüğün gibi.
Bazen böyle e, biz niye böyleyiz? Yani bizimkiler davul çalıyor, bizimkiler dileniyor. Yani bizim Nazlı bildim bile anasını satayım. Yalçın abim der durur yani.
He geziyorum ben geziyorum.
Bunun sonu gelmeyecek mi dediğiniz isyan noktası oluyor mu?
He, o tabii ki oluyor.
Varıyorum dükkana uğruyorum zaten.
Olmaz olur mu?
Dükkanlarınıza varıyorum.
Ha biz misal o gider misal günlük o alışmış her gün gider ama biz gitmek.
Allah razı olsun. He gidiyorum ben yalan söylemiyorum.
Evet.
Biz gitmek.
Gezerim ben.
Ha biz neye gideriz abi? Kozan'ın işlerini siz de biliniz. Misal e, nar olur, portakalı limon olur, mandalin olur.
Ben geziyorum.
O işlerine giderik. Fıstığı olur. Ne bileyim her işine giderik. Çalışmaya.
Narenciye işçilik, portakal işi, yövmecilik yapıyorsunuz değil mi?
He.
Çok güzel. Sen de çalışıyorsun.
Sürekli tabii ki çocuklarım da gider ben de giderim.
Helal olsun. Portakala falan gidiyorsunuz böyle.
He.
Yövmiye ne kadardır?
Gidiyor gelcilerin birçoğu da bilir bizi hep telefon ederler.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
He.
Bizim Nazlı üçkağıtçı kolaycılığa alışmış değil mi? <laughs> Nazlı ne yapsın?
Ben ne edeyim?
Nazlı bu der ki ben 15 tane adam, 20 tane adam geçindiriyorum der şimdi
Ben geziyorum, çalışmaya gidemiyorum bu yaşta.
He.
yani.
Ne edeyim hadi gezmeye geziyorum.
Nazlı'ya bir şey demiyorum Nazlı.
Vallahi ya hocam.
Naz, ben her zaman
Aa, benim evimde de misal şimdi şu an 7-8 tane misal çocuğum yanlarımda.
Gezmeye geziyorum ben ama çalışamam gedikte 56 yaşındayım.
Hepsine de ben bakıyorum.
Verenlerden de Allah razı olsun, vermeyenlerden de.
Ne yeter Allah'ın verdiğine şükür.
Allah siftakları bol olsun.
Bak şimdi şey ne diyor?
Kurban olduğum.
Şey şimdi Nevzat bir çeksene.
Bir ekmeğimizi bulur yersek Allah'ımıza şükür olsun.
Mi,
Yeter ki mutlu olak. Allah yani huzur versin insana.
Mihriban diyor ki benim 7-8 tane çocuğum var hep beraber çalışıyoruz diyor.
E, ve ben onlara bakıyorum diyorsun. Yövmiyecilik yaparak diyorsun değil mi?
He.
Eşin de çalışıyor.
Tabii ya gelinim oğlum misal benimle ben bakıyorum. Hepsine de bakarım. Daha şu ev oğlum misal evli onun evi ayrı. Yeri gelirse ona yine bakıyorum.
Ben gururumla onurumla çalışıyorum diyorsun.
Ya tabii gene.
Değil mi? Umarım zincirler kırılır. Daha bilinçli.
Allah kimseye de muhtaç etmesin.
Amin.
Elim ayağım tutuyor şükür. Çalışırım.
Evet. Peki abla. Çok teşekkürler. Sizle kısa röportaj yaptım. Kapatma Nevzat. Yani şöyle çadırda şöyle al şöyle. He. Nazlı beni misafir edeceğim bugün.
Ederim.
Çay içireceğim mi?
Ederim çay da katarım.
Ne yemek yedireceğim bana bugün?
Çay deyince çay şimdi pişerdi ama.
Ne bulursak onu yerik. Tavuk mu gel, gel, almaya gittiler zaten.
Ama şimdi çoktan demlerdim.
Nazlı.
Et mit de almaya gittiler.
Nazlı bir dakika tavuk mavuk almaya derken til, tilki tavuk yakaladı gibi olmuyor değil mi?
Yok yok. Yok tavuk alacaklar.
Seni misal bir yerde bir
Ha.
Yemek falan yaparız size mangal.
ihtiyacımız var abla desek kalkarız misal
Ve abi, komşunun tavuğunu bana getirme kız.
E, yok yok Yalçın abi.
alır ya da evinden verin.
Peki Nazlıcığım çok teşekkürler.
Siz de bizi çok canım işimiz bitiyor
Misafirim oğlum.
Olurum çok teşekkürler.
biraz.
Ben çocuk çocukla beraber geldim. Nevzat amcası kızımı da çekiversene şöyle.
Bizler hiç kimseye yabancı sanmak ki.
Oy oy.
Şöyle sendekileri de çekiver şöyle uzaktan şöyle. Ha ha.
Ayaz.
Evet.
Ayaz.
Şöyle çekiversene.
Gel yazdım yere bak.
Kendini de çekiver Nevzat.
Gel gel gel. Gel oğlum gel.